Kapındaki nar midur, yanındaki yar midur, yanındaki yar mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı... Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur. Sen yağmuru çok seven küçücük şey, ben kendine geç kalan bir kadın. Beni sevmesen de görmesen de hayat sürerdi yine. Gözümden uykuları, gözümden uykuları. Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Kafada döner. Gel kaçalım sevdum dağların arkasından. Yandım da öleceğim bu yürek yarasından.